Rishabh nasıl?
Anne, Arkey çok iyi. Belki de bugün taburcu olacak.
Allah'a şükür. Biricik oğlumu kaybedeceğimi düşünmüştüm.
Anne ne oldu? Dediğim gibi o çok iyi. Gerçekten.
İlk kez Rishabh'ımı kaybettim sandım. Rishabh ilk kez vurulduğunda beni bırakıp gidecek diye kalbimde o tuhaf korkuyu ve acı hissettim. O kadar çok korktum ki.
Arkey'in zarar görmemesi için onu terk et ve benimle gel.
Arkey'e zarar gelmeyecek. Kimse ona dokunamaz. Anne, benim Arkey'im, senin Rishabh'ın. Tanrı onun yanında anne. Ona kim zarar verebilir ki? Öyle değil mi?
24 saatin var Madhu. Ve zamanın şimdi başladı.
Size söyledim. Sizin ve davanın iyiliği için bu işe sakın karışmayın. Asla.
Lütfen anlamaya çalışın. Sultan öldü. Ve siz de gelip cesedini morgda gördünüz, öyle değil mi?
Sultanı unut. Gitti. O öldü, tamam mı? Hayatımızdan çıktı.
İki seçeneğin var. Birincisi Arkey'in kalbini kırıp benimle gelmek. İkinci seçenekse Arkey'in ölmesi. Ve sen bunu istemezsin, öyle değil mi? 24 saatin var. Bunları imzala. Yoksa onu öldürtürüm.
Yoksa bir şey mi oldu? İyi misin?
Anne, Sultan öldü. O öldü anne. Hayatta değil artık.
Sen neden bahsediyorsun? İyi misin? Yaşıyor demiştin. Sen onu gördüğünü söylemiştin.
Ben yanıldım. Yanlış anlamışım. Herkes haklıydı. O sultan değildi. Sultan öldü anne. Onu o kadar düşünmeye başladım ki onu gördüğümü zannettim. Onunla konuştuğumu zannettim anne. Kalbim, zihnim artık kontrolden çıktı tamamen anne. Beynimi kontrol edemiyorum.
Neden bahsediyorsun Madhu? Bu nasıl mümkün olabilir? Sürekli bundan bahsediyordun. Sultanı gördün sen.
Onu gördüğüme inandın değil mi? Onunla konuştuğuma. Ama hayır anne. Bu doğru değil. Sultan öldü. Bu doğru değil anne. Ben hayal gördüm. Sultan birçok şeyin sorumlusu. Bu yüzden onu hayalimde gördüm. Evet anne. Hayaldi o. Onu gündüz gördüm. Anne hayatta değil o. Öldü. Gerçekten. O yaşamıyor. O öldü anne.
Neden bahsediyorsun?
Öldü. Evet anne. Arkey yoldan çıktı. Hapse düştü. Ve ben de artık aklımı kaçırıyorum anne. Anne ne yapacağımı bilemiyorum.
Hayır Madhu. Hiçbir şey olmayacak. Hiçbir şey olmayacak. Her şey yoluna girecek. Aklını kaçırmıyorsun. Sadece Arkey'i çok sevdiğin için. Bu şartlar altında kimse senin yaptıklarını yapamazdı. Her şey yoluna girecek. Ama Madhu, Arkey'in masum olduğunu nasıl kanıtlayacağız? Madem Sultan da öldü.
Anne bu...
Gelebilir miyim?